Arkadaşlar bu arada geçen gün Mert bana dedi ki bana akvaryum yapalım. <laughs>
Aa evet ya. Abi ne olur bana bak. Hep yalan oluyor. Hep bir kere bir kardeşin için bir fedakarlık yap abi.
Baba yaparız. Ayıp ediyorsun ya.
Harbi yapak ya.
Akvaryum bizim işimiz.
Harbi yapak.
Yalnız Tuğkan abi Mert'e çok kötü davrandı geçen gün. Onu fark ettiniz mi? Ne yaptı? Yarram dedi. Vay amına koyayım. Emekli oldun mu abi?
Abi dur dur konuyu değiştirme. Akvaryuma bak bana bir ya.
Kaç para bütçem var? <laughs>
Abi.
Delikanlı gibi boyutunu söyle bana.
Boyutu.
Şu kadar abi.
Boyutunu.
Sen böyle bir çocuk değilsin. <laughs>
Ama çok yeriydi. Özür dilerim.
Abi. Şöyle.
Yok ebesinin ama amına koyayım öyle bir şey de yani.
Yani otuz, otuz otuz beş.
Oha! otuz otuz beş evet.
Tamam, otuz otuz beş.
Çap.
Böyle bir şey yapak ya. Güzel, ne olur yapalım ya.
Gel lan yapalım.
<laughs> Harbi yapak.
Yapalım. Yarım saatte ben sana şu akvaryum çıkartırım.
Tamam.